Değerli arkadaşlar, bugün sizlere sözleri bana ait olan Salıncaktaki Güzel adlı şiirimi yorumlayacağım. Bakışları derinden, saçları başka özel, anlıyorum sesinden, gülümsüyor salıncaktaki güzel. Beyazı siyahın içinde, saçları siyahın üstünde, her bakışı ayrı güzellikte, gülümsüyor salıncaktaki güzel. Her biri ayrı ayrı, endamı başka güzel, entarisi mavi, beyaz, sarı, gülümsüyor salıncaktaki güzel.
You know this song? Yeah.